Biz nişanlımla e, bisiklet vasıtasıyla tanıştık zaten.
Hı hı.
E, onun için ilk zamanlardan beri böyle bir hayalimiz vardı. Bir bisiklet konvoyu yapmak istedik. Arkadaşlarımız da sağ olsun bizi kırmadılar, geldiler. Şimdi böyle bir organizasyon gerçekleştireceğiz. Bizim bu çok uzun zamandır hayalimizdi. Şimdi düğünden, e, nikahımızdan bir hafta önce de böyle bir e, konvoy gerçekleştirmek istedik.
Bisiklet sporuyla ilgileniyorum. Ee, sürekli e, araç konvoylarının olduğunu gördüğüm için e, bisikletle kon- konvoy yapmayı düşündüm. E, nişanla birlikte bunu hayal ediyorum.
Hı hı.
Ee, İnşallah sevdiklerimizle birlikte güzel bir konvoy yaş- yapacağız. Ee, bu bisiklet sporuyla nişanlımla tanışmış oldum. Bisiklet her şey vesile oldu bizim için. İnşallah e, bu şekilde güzel e, bir sürüş olmuş olur. Böyle parkta birazcık fotoğraf çekilmek amacıyla gezeceğiz.
Hı hı.
Hem böyle birazcık farkındalık olsun. E, motorsuz bir şekilde ve motorlu araçlar olmadan da konvoy yapılabildiğini gösterelim istedik. Hem insanlara fazla rahatsızlık vermek de istemedik.